Evet. Tokat'a Pazar ilçesine bağlı Bağlarbaşı Farnı köyünde geziyoruz. Bağlarıyla meşhur, yapraklarıyla meşhur Bağlarbaşı Köyü. Selçuklu Türklerinin ilk yerleşim alanlarından birisi bu köy. Köyde altı tane cami var. altı mı Muhammed?
Altı tane.
altı tane cami. Çaylak.
Onunla beraber.
Çay, Çaylak'la beraber, Çaylak mezrasıyla beraber altı tane camisi var. Evet, camilerimiz de bayağı güzel camiler. Evet, çiftçilikle çalışıp geçinen bir köy. Hayvancılık da var tabii bu arada. Ve yapılan kanal, bu kanal yukarıda bir e, baraj yapılacak ve tarlaların sulanması için kullanılacak bu kanal. Devlet tarafından yapıldı. Bu kanaldan sular tarlaları da hayat verecek. Köyümüz zengin bir köy. Evlerin önlerinde arabalar, traktörler, kazananın, çalışanın kazandığı bir ülkedeyiz. Toprağımız çok verimli. Sebzecilik gelişmiş. Köyün sebzeciliği gelişmiş. Çoğu köylerde genç nüfus yok ama ee, Bağlarbaşı köyünde genç nüfus da mevcut. Gençlerimiz de çalışıyorlar.
Mavi köşe Marco Pique, Surinamlı, otuz yedi yaşında, bir seksen üç boyunda, yetmiş yedi kilo, altmış yedi galibiyet, kırk yedi mağlubiyet, yirmi sekiz knockout, beş kere dünya şampiyonu Marco Pique. Kırmızı köşe, kırmızı köşe, yirmi altı yaşında, bir seksen dört boyunda, yetmiş yedi kilo, on dokuz galibiyet, sekiz mağlubiyet, on üç knockout. Çorlu Belediyesi'nin sporcusu, Çorlu'da yaşıyor, Tokatlı Kadir Taş'ta.
Sol direk geldi. Sağ direk tekrar. Yüksek tekme denemesi var. Low kick. Sol direkler. Yüksek tekme tekrar ama middle kick geldi daha doğrusu. Sağ direk çok iyi Kadir'den. Kadir aldığı sağ kroşenin dışında şu anda pek S O S vermedi. Bacak içine sert darbeler karşılıklı.
İkisi de çok sert. Kadir de çok sert.
Kadir Taştan. Low kick. Marco Pique sokulamadı. Sağ sıçrayarak darbe Kadir Taştan'dan. Kadir'den çok iyi bir sol ve sağ kroşe geldi. Low kickler komple devam ediyor üzerine giderken. Ama Marco Pique'nin de şu andaki hedefini görüyorum. Rakibi tamamen yormak üzerine. Marco Pique. Sol direk. Low kick tekrar. Low kick geliyor tekrar. Sol kroşe geldi Kadir'den. Push kick deniyor. Bu push kickleri arttırması lazım. Ve push kickler geldikçe dikkat ederseniz Marco Pique hemen rakibinin bacağını tutmak zorunda kalıyor. Bu demek oluyor ki karnına tekme yemek istemiyor.
Marco Pique'nin zor, zor, zor maçları.
Sert geliyor demek.
Zor maçlarından bir tanesi.
Devam etmesi lazım buna. Marco Pique. Şimdi sarılmak zorunda kaldı. Tekrar.
Evet, köyün arazisine doğru yürüyoruz. Buğdaylar dikilmiş. Susuz araziler üzerinde bağlar konmuş. Bağlarbaşı köyünün bağları meşhur, yaprakları meşhur, üzümü meşhur. Gayet lezzetli sapsarı üzümleri oluyor bu köyün. Almus Barajı'ndan gelen kanal, biraz sonra bir köprü üzerinden geçeceğiz. Orada oradan başlıyor ve o köprünün üzerinden geçiyoruz. Altında Almus Barajı'ndan gelen kanal var. Bu toprakların altı sulanabiliyor ama tabii e, çok şekilde kavak ağaçlarının da dikildiğini görüyoruz. Kavak ağacı tembel insanların işi. Cevizi güzel oluyor köyün. Mısırlar büyümüş. Bugün on yedi Mayıs iki bin yirmi dört. Evet, mısıra yönelmiş halk. Ayçiçek Çekirdeği, mısır, fasulye, domates, biber, patlıcan köyün üretimlerinde. Evet, ilaçlama yapıyor vatandaş.